Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da transfer hareketliliği devam ediyor. Biliyorum takıldık. Yani 6 transferin ardından 7. transferde takıldık. Farkındayım, hep aynı isimleri konuşmak durumunda kalıyoruz. Çünkü ne gündemden çıkıyorlar, yani başka alternatif isimler gündeme geliyor, ne de transferlerde bitme aşamasına geldiğimiz transferlerde bir adım ötesine gidemiyoruz maalesef. Haliyle bir tıkanma yaşadık ama şu düşünülmesin, hani Trabzonspor 6 transferi yaptı, geri yaslandı, işte diğerleriyle böyle çok ilgilenmiyor. Olursa olur mantığı içerisinde değil, onu söyleyeyim. Yani 7, 8, 9, 10 tahmin ediyorum arkadaşlar, 6 tane daha transfer yapma arzusu içerisinde Trabzonspor ve muhtemelen bu 6 transfer yabancı olacak. Elbette ki yerli oyuncular yine arada sürpriz bir şekilde çıkabilir. 2 tane stoper arıyoruz. Birazdan aktaracağız bilgileri sizlerle birlikte. 2 stoper arıyoruz. Bir 8 numara, bir 10 numara ki o belli Muhammed Şam. Bir santrafor o belli Onuachu. Stoperde Cigo, Attila Szalai. Yani aslında birçok isim belirlenmiş durumda ama geldiğimiz noktada hani öyle bir tıkanma yaşadık ki bugün belki de ilk başta görüşülen ve anlaşılan, oyuncular bazında anlaşılan ve şu anda belki de Macaristan kampında olması gereken oyuncularla ilgili olarak hala bir temas, hala bir çıkış yolu, hala bu transferin olumluya dönebilmesi adına bakın samimi olarak söylüyorum, Trabzonspor limitlerinin üzerine çıktı. Hani yani şunu demedi ya hocam kusura bakma bunlar olmuyor. Bak biz örnek veriyorum Muhammed için 4 verecektik, 5-5,5'lara çıktık Muhammed Şam için. İşte Onuachu için biz kiralık düşünüyorduk hocam, bizi şey olarak sarsar da demedi. Şartlar gerçekten zor. Hele hele birazdan size Trabzonspor'un bir stoper için önerdiği teklifi aktaracağım. Ben bile şaşırdım. Yani öyle büyük bir rakamlar ki birazdan oyuncu ile ilgili detayları da sizlere aktaracağım. Bir tarafta bir uğraş var, bir emek var. İnşallah bu emeğin alın terinin sonu iyi olur arkadaşlar. Bakın para harcıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz. İnsanlar beklenti içerisine giriyor. Olmadı mı eyvah, sil baştan. Yani 200 sezondur bu hataları ciddi bir şekilde yaptık. İnşallah bu sezon özelinde bunlar yaşanmaz. Bu sezon alınan oyunculardan artık bir iskelet kadro kurulsun. Her yıl 15 oyuncu gönderip 15 oyuncu almakla ne istikrar ne başarıyı yakalama şansımız yok. Bunu defalarca söylüyoruz. Ama bu yıl belki biraz titizlikle davranılıyor. Belki gelecek yılın takımı değil de gelecek yılların takımını kurma adına bir hamle var. Ama tabii bakıyoruz 35'likler var, 34'lükler var, 33'lükler var. Biraz tabii ön bölgede oyuncuların yaş ortalaması yukarıda. Onların arasında tabii ki biraz dinamik koşacak, Pres yapacak, onların açığını kapatabilecek elbette ki genç ve dinamik isimlere de ihtiyaç var. Bu dengeleri kurmak da kolaydır arkadaşlar. Yani siz belki elinizde bir 26 kişilik kadro olacak ama sahaya süreceğiniz 11'de birbirini tamamlayan oyuncular olması lazım. Yani hoca şunu söylüyor Abdullah Avcı, birbirine yakın, özellik olarak değil ama yani birbirine yakın kalitede, birbirini zorlayacak, rekabet ortamına sokabilecek oyuncular almak istiyoruz diyor. Yoksa birbirine yakın oyuncular aldık mı zaten 6 ile 8 aynıysa, 2 stoper aynı özellikteyse zaten çok büyük sıkıntılar yaşayacağız. Ben şuna inanıyorum, bu kamp bitene kadar en az 2 transfer, belki de 3 transfer bitebilir. Hani Onuachu'dan iyi haberler geliyor ama net somut bir şey yok arkadaşlar. Bir transfer bitmek üzere. Resmi açıklama bekleniyor. Onu söyleyeyim. Son rütüşler, onun detaylarını birazdan aktaracağım sizlere. Okay Yokuşlu Trabzonspor'un gündeminde mi değil mi? Onu bir yorumlayacağız. Artı Trabzonspor'un yapmış olduğu tekliflerden bir tanesine red cevabı geldi. Bu kime yapıldı? Ne kadarlık bir teklif yapıldı? Onun da bilgilerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şimdi tabii hep transfer, transfer, transfer diyoruz. Bazı taraftarlarımız yazıyor. Ben de bazı videolarda bunu gündeme getiriyorum. Acaba bu eldeki yabancılardan nasıl çıkacağız? Özellikle Cumhurbaşkanımızın Almanya dönüşü, Hollanda ile yaptığımız maç sonrası gazetecilere yaptığı açıklamada hani milli takımda çok fazla bakın santrafor oyuncumuz yok. Santraforsuz oynuyoruz. Neden? Büyük takımların birçok takımın santraforu yabancı. Acaba 12 rakamı sabit kalacak mı? Yani gelecek seneyle ilgili planlama 12. Kulüplerin bu yönde şikayetleri var. Yani biz hemen çıkamayız. Bu maliyetli olur, oyuncuyu bonservissiz nasıl gönderelim gibi bir takım şikayetler var. Bir takım istekler olacaktı federasyon seçimlerinden sonra ama bu açıklamanın ardından yeni seçilecek yönetimin kararı ne olacak? Ben de çok merak ediyorum ama yani biraz sanki alınan karara, daha doğrusu konuşulan karara uyulacak gibi bir görüntü var. Bu da şu anlama geliyor. 12 tane yabancın olacak. Bu 12 tane yabancın istersen 11'ini sahaya sür. Önemli değil ama 13. yabancın olmayacak. Şu anda bizde 18 yabancı var ve 6 tane daha gelmesi gündemde 24 tane yapar. Bu 24 tane oyuncunun içerisinde arkadaşlar yarısının gitmesi lazım. Yani evet, kiralıklar tamam, Maxi Gomez'di, Fernandez'di, muhtemelen Tekliç, Bardi, bakın Trezeguet, yani teklif gelecek oyuncular açısından da değerlendirme yapmak durumunda kalacağız. Çünkü başka türlü 12'ye inme şansımız yok. 2 stoper alacağız, bir 8 alacağız, bir 10 alacağız, bir forvet Bir tane de kenar forvet. Yani 6 tane yabancı. Bunun içerisine son dakika kamptaki hazırlık müsabakaları artı Avrupa Kupaları ön eleme mücadelelerinde oynayacağımız maçlarda ortaya çıkabilecek eksiklere göre de yani başka mevkilere de alternatif oyuncular isteği mutlaka Abdullah Avcı tarafından gelecektir diye tahmin ediyorum. En azından bekleyip görmekte fayda var ama işimiz zor mu? Zor. Yani almak bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Ama göndermek daha zor. Niye? Kontratı var. Adam gitmiyor. Giderim diyor. Verin bana diyor sözleşmemi. Bonservisimi verin, tamam. Ben diyor yılda şu kadar alıyordum, onu da ver bana. Ya bununla ilgili pazarlık. Yani adam 1 lira para kazanmadığınız gibi oynamadığı sezonun bile parasını almak arzusu içerisinde. Çünkü şu var bakın, biz şurada hata yaptık. Oyuncuları alırken bir şekilde çıkmamız gerekiyordu. Yani çıkacağız, yeni oyuncu geleceğiz. Çıkacağız, yeni oyuncu. Aldıktan sonra oyuncu gidecek, oyuncu rahat. Ben diyor benim alternatif alındı. Beni kesin gönderecekler. O yüzden diyor ben güçlü gideyim buradan. Ya fesih noktalarında bonservis, yani biz Maxi Gomez'i 3 milyon euro aldık. 3 milyon euro beklerken bugün kiralık. Bir yıl kontratı kalmış bir oyuncu. Hani bırakın bugün bir kulüp çıksa dese ki ya Maxi Gomez'i bana verin. Ben sadece maaşını ödeyeceğim ama bonservis bedeli ödemeyeceğim. Mecbur kalıp vermek durumunda kalacağız. İnşallah bu yabancı oyunculardan bir şekilde çıkılır ya da bu yabancı konusuna bir çözüm üretilir. Ama o da çok kolay gelmiyor bana açıkçası. Bekleyip görmekte fayda var. Ben açıkçası hatırlarsanız ilk videolarda şunu söylemiştim. Hani 6 tane transfer geldi. Biz böyle giderse bir ay içerisinde bütün transferler biter. Her şey kampta olur. Biz ondan sonra farklı şeyleri konuşmak durumunda kalırız dedik ama yanıldık. 6'ya kadar çok iyi gitti ama görüştüğümüz oyuncularda çok ciddi problemler yaşamaya başladık. Ya kulübünde ya oyuncunun kendisinde ve geldiğimiz noktada 6 tane daha transfer yapacağız. 12 ile tamamlayacağız. Belki yerli oyuncularla 13-14 olabilir bunlar. Ama öyle bir noktaya geldik. 2-3 tanesinde adım atamıyoruz. B planları devreye sokuyoruz. Verdiğimiz teklifler geri dönüyor. Ya adam kendi takımında oynayamıyor. Kiralık olarak geziyor. Teklif yapıyorsunuz. Teklif reddediliyor. Ya bir enteresan hal aldığını sizlere en azından söyleyelim. Arkadaşlar önce Attila Szalai ile başlayalım. Şimdi bugün bakıyorum Twitter'da hala oyuncuyla ilgili menajeriyle pazarlıklara başlandı, görüşmeler başladı. Bu transfer bitecek gibi ifadeler var. Burada bir şey var, sıkıntı var. Oyuncunun menajeriyle zaten Trabzonspor anlaştı. Görüştü. Bunu defalarca bütün gazeteci arkadaşlar yazdı. Oradaki problem Hoffenheim kulübüyle Trabzonspor görüşürken sağlık problemleri nedeniyle başkan istifa ediyor. Yeni geçici bir yönetim, daha sonra da yeni bir yönetim kurulu kuruluyor. Biz şu anda oyuncuyla değil kulübüyle görüşüyoruz. Orada da sona yaklaşıldı. Kısa süre içerisinde resmi açıklamanın gelmesini bekliyoruz. Bakın şu anda ilk transfer kim olur derseniz Attila Szalai ama yani bakıyorum birçok arkadaş Attila Szalai'nin menajeri. Biz bakın dikkat edin, Trabzonspor bu sezon özellikle bütün transferlere dikkat edin. Önce oyuncularla görüşüyor. Yani kulüple tabii ki izin alınıyor. Ama bakın sayalım. Muhammed Şam. Oyuncuyla anlaştık. Cigo transferi ne dedi? Ben dedi önce bonservisimi alırım dedi. Siz bana bırakın. Olmadı. Sonra biz oyuncuyla belli bir noktada geldik. Sonra kulübüne döndük. Nunes transferi nasıl oldu? Oyuncuyla görüştük, anlaştık, kulübüne yönlendirildik. Muhammed Şam da keza öyle olduk. Onuachu'yla anlaştık. Kulübüyle pazarlıklarımız devam ediyor. Yani önce oyuncuyla zaten anlaşılır. Kulüple anlaştıktan sonra oyuncu gelmek istemiyorsa ya da oyuncu sizden uçuk bir rakam istiyorsa kulüple yaptığınız görüşmelerin bir anlamı yok. Boşa zaman kaybından başka bir şey değil. Yani Attila Szalai için bugün baktım birkaç kişi de bana yazdı. Abi menajeriyle pazarlık masasına oturmuşuz. Menajeriyle zaten görüştük. Oyuncuyla ilgili hiçbir problem yok. Oyuncuyla anlaştık. Bizim takıldığımız nokta Hoffenheim takımındaki yönetim değişikliği ve orada da Trabzonspor sona yaklaştığını söyleyelim. Kısa süre içerisinde bu transfer resmi olarak açıklanır. Oyuncu Macaristan kampına gider diye düşünüyorum. Ha, birçoğunuz hani öncelik o muydu? Attila Szalai doğru isim miydi gibi. Tabii farklı görüşleriniz var. Herkesin görüşü kendine arkadaşlar. Farklı görüşler ortada var. Tabii ki aciliyet noktası sağ stoper. Ama sağ stoper gelene kadar Mendy orada olacak. Görüntü onu gösteriyor. Hani resmi müsabaka anlamında söylüyorum. Elbette ki Trabzonspor sağ stoper alacak. Almadan Mendy stoper oynatır mı? Zannetmiyorum. Hoca geçtiğimiz dönem onun hatasını yaptı ama o eldeki mevcut stoperleri yeterli görmediği için bu kararı aldığını çok net bir şekilde biliyoruz. Attila Szalai transferinde geri sayım başladı. Bu transfer çok kısa süre içerisinde, bakın bugün yarın eli kulağında diyorum. Çünkü oyuncu bazında bir problem yok. Yani oyuncuyla biz pazarlık masasına oturduk. Oyuncu da bu transferin gelişimini yani bitmesini bekliyor. Kiralık artı satın alma opsiyonuyla beraber bu transferi noktalamak istiyoruz. Belki direkt satın alabilirdik ama bu yıl kiralık ücreti verilirse arkadaşlar gelecek yılki transfer bütçesinden kullanmamız daha mantıklı. Bu yıl demek ki biraz bütçeyi zorluyoruz. Bundan sonra görüştüğümüz oyuncuların tamamına yakını bonservisiyle birlikte gelecek isimler olduğu için. Dediğimiz gibi Attila Szalai için geri sayım başladı. Bu transfer kısa sürede açıklanacak. Oyuncu bazlı bir görüşme yok, altını çizerek söyleyelim arkadaşlar. Gelelim Okay Yokuşlu konusuna. Şimdi arkadaşlar Okay Yokuşlu ile ilgili olarak Yağız Sabuncuoğlu'nun bir iddiası vardı. Bugün gün içerisinde söyledi. Oyuncunun temsilcisiyle Trabzonspor pazarlık masasına oturdu diye. Biraz araştırdım. Bir hayli araştırdım. İlk videomuzda da bahsettik oyuncunun Trabzonspor'la ilgisi. Trabzonspor oyuncuyla ilgileniyordu arkadaşlar. Milli takım öncesi, Avrupa Şampiyonası öncesinde. Hatta Abdullah Avcı da birebir oyuncuyla görüştüğünü biliyoruz. Fakat gelinen noktada bugün videoda da bahsettik.
İki tane 6 numaranız var. Hatta bunlardan biri bile oynar, öbürü nasıl yedek kalır? Onun bile en azından ince detayına anlamak lazım. Lundstram ve Mendy. Mendy stoper olur mu bilmiyorum. Mendy satılır mı? Hani çok iyi bir teklif gelirse hoca 3 oyuncu dedi. Mendy, Meunier, Visca hariç diğer yabancı oyunculara gelecek her teklif değerlendirilebilir dedi. Ama iyi bir teklif gelir, Okay'a dönebilir, onu bilmiyorum ama şu anda hani Okay bir Trabzonspor'la bir transfer pazarlığı içerisinde mi? Bu çok net değil arkadaşlar. Yani doğrulatamadım. Ama Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesiydi. Artı Okay Yokuşlu menajerini değiştirdi. Daha önce Batur Altıparmak'la çalışıyordu. Daha sonradan Mirsat Türkcan'a geçti. Birkaç oyuncu oradan oraya geçiş yaptılar. Aslında Batur U17 takımından beri aldı. Okay Yokuşlu ile çalışıyordu. Ama son anda böyle bir karar. Şimdi Mirsat Türkcan'la çalışıyor. Beşiktaş iddiaları vardı. Bizim evet oyuncuyla ilgimiz vardı ama şu an bitme aşamasında bir pazarlık var mı bunu teyit ettiremedim. Açık söylüyorum. Yani belki işi kızıştırmak adına bu ifadeler kullanılabilir. Yani biz şuna bir çözüm bulmak lazım. 2 tane 6 varken 3 6'yı almak. Hani diyorum ya ben bazen önceliklerimizi bıraktık. Var olan transferlerin sayısını arttırmak gayreti içerisindeyiz mevki açısından. Ben o yüzden bakın kesinlikle yoktur demiyorum. Pazarlık yapılmadı da demiyorum. Ama şu an böyle sıkı sıkı bir pazarlık olduğuna dair bir teyit alamadım. Onu söyleyeyim. Ama ilgilendiğimiz oyunculardan bir tanesidir. Belki görüşülüyordur da olabilir. Menajerini değiştirdi ve bakalım Okay önümüzdeki günlerde hani Mendy'ye satış onayı çıkarsa Okay gelir mi? Eyvallah, Okay gelir. Ama Mendy varken, Lundstram varken Okay'ı oraya almak çok lüks olur diye açıkçası düşünüyorum. Oyuncunun daha önce İngiltere'den ayrılma arzusu yoktu. Ama bu transfer dönemlerinde hem Beşiktaş'a hem bize yazıldı. Biraz daha araştıracağım. Menajerine yakın birkaç kişi buldum. Oradan da bir detay almaya çalışacağım arkadaşlar. Ama Okay durumu bu şekilde. Bizim yani Trabzonspor tarafında çok teyit ettiremedim. Hani böyle pazarlık masasına oturmuş gibi bir durum sanki söz konusu değilmiş gibi. Ha yanılabiliriz, onu da söyleyeyim sizlere. Ama böyle kıran kırana bir pazarlık aşamasında değiliz gibi bir görüntü var arkadaşlar. Geçelim stoper konusuna arkadaşlar. Biliyorsunuz Nathaniel Nielsen, Liverpool'un stoperiyle Trabzonspor'un ilgilendiğini, İngiliz oyuncuyla Trabzonspor'un temasa geçtiğini sizlere söylemiştik. Ve şöyle söyleyelim, Trabzonspor'un yaptığı teklif İngiliz medyası tarafından duyuruldu. Sky Sports, Trabzonspor'un yaklaşık 4,5 milyon sterlin, yani yaklaşık euro bazında 4 milyon 700 bin euroluk bir teklif Liverpool kulübüne sunduğunu ve İngiliz devinin de bu teklifi reddettiği yönünde. Şimdi oyuncu ile ilgili olarak sizi bilgilendirdiğimde inşallah bu transfer gündemimizde yoktur dedim. Bunu neye istinaden söyledim? Bakın oyuncunun hiçbir maçına bakmadım. Sadece Liverpool altyapısıyla beraber A takıma çıkmış ama gittiği birçok kulüpte, kiralık olarak oynadığı kulüpte bile çok istikrarlı bir görüntü sergilememiş. Bakın 27 yaşında bir oyuncu 125 maç oynamış. 24 yaşındaki Mendy 158 maç oynamış. Yani bakın Mendy 3 yaş daha küçük, daha fazla maç oynamış oyuncudan. Bu bakıldığı zaman Stuttgart 2 dönemi var kiralık, 11'er maç. Rangers'ta 8 maç. 2022-2023 Liverpool'un kadrosunda kalmış 5 maç. Hani çok istikrarlı bir görüntü değil. Acaba diyordum ama bugün kafamdaki acaba kalktı. Abdullah Avcı'nın istediği, beğendiği, muhtemelen scout'un da beğendiği oyunculardan bir tanesi. Bakın oyuncunun bir dakikalık görüntüsünü dahi izlemedim. Siz muhtemelen izlemiştiniz. Ben sadece veriler üzerinden konuştum. Hani kiralık olarak gitti, olmadı. Ya kiralık olarak alan bir oyuncu zaten istikrar yakalanırsa bonservisini bir şekilde alır. Ama bizim 4 milyon 700 bin euroluk bir teklifimize de İngiliz kulübü Liverpool reddetmiş. Trabzonspor yeni bir teklif yapar mı bilmiyorum. Ama istatistik açıdan bakarsak çok bana uygun, bize uygun bir transfer gibi gelmiyor. Ama tabii ki Abdullah Avcı'nın izlemesi, kafasındaki oyun mantalitesi, oyuncuda ne tür özellikle, bakın belki iyi oyuncudur. Gitti takımlarda bunu sergileyemeyebilir. İstikrarı yakalayamayabilir. Ona da bir lafım yok. Ama bugün kafamdaki o soru işareti, acaba Trabzonspor gerçekten buna teklif etti mi? Yani Nielsen için Liverpool'a bir teklifte bulunduk mu? Soru işareti vardı. Kafamdan kalktı. Birkaç arkadaşla da görüştüm. Evet, Abdullah Avcı'nın istediği oyunculardan biri ama öncelikli birinci sıra mı dersen değil. Savic'le başladık. Cigo'ya döndük. Başka isimler vardı. Vavro'ya döndük. 6 milyon eurolar isteniyor. 4 milyon 700 bin euro da bana göre iyi bir rakam. Yani oyuncunun istatistik bilgilerine bakarsak çok büyük bir para teklif etmişiz ama o da reddedildi. Tabii kısa süre içerisinde sağ stoper için oyuncuyla alakalı başka isimler de gündeme gelecektir. Yeni bir teklif Nielsen'e yapılır mı? Bunu da zaman içerisinde en azından göreceğimizi sizlere söyleyelim. Okay konusunda dediğimiz gibi araştırmaya devam edeceğim. Yani bir taraf işin pazarlık masasında olduğunu söylüyor ama diğer taraf evet gündemimizdeydi ama elimizde iki tane var. Üçüncü olur mu gibi söylemler var. Onu biraz daha netleştireceğim. Okay'ın bir menajerlik değişikliği yaptığını da sizlere söyleyelim. Attila Szalai'nin de açıklanmasının an meselesi olduğunu sizlere ifade edelim. Muhammed Şam ve Onuachu ile ilgili olarak arkadaşlar bugün bir şey söylemeyelim ama araştırıyorum. Onuachu'da güzel şeyler kulağıma geliyor ama tabii ki bunları teyit etmek lazım diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Şimdilik hoşça kalın.